Yedinci sınıflarla birinci dönem ikinci yazılı çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce birinci sorumuzun cevabıyla çarpma bölme olduğu için üç ile on ikiyi sadeleştiriyorsunuz. Buradan da e, üç ile on iki sadeleşince bir ve dört olur. Yani eksi bir bölü dört ile eksi beş bölü dördü çarparsanız cevap Ceyhan olur. İkinci sorumuza geçiyoruz. Parantez içi önceliktir. O yüzden paydaları eşitleriz. Burayı üç ile çarparız. üç bölü üç ile bir bölü üçü toplarsanız dört bölü üç. Sonra eksi iki bölü beş ile böleceğinize göre birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir ve çarpılır. dört ile ikiyi yine sadeleştirirsiniz. Burada iki kere var. Yani cevabınız eksi on bölü üç olur. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Küpleri. birin küpü birdir arkadaşlar. Yine küp olduğu için üssü tek sayı olduğundan bu yine negatiftir. ikinin küpü ise sekizdir. iki çarpı iki çarpı ikiden. Topluyorsunuz bunu. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı olduğu için paydaları eşitlemek için bunu iki ile çarparsınız. Yani dokuz, iki, iki bölü on altı eksi iki bölü şöyle yazalım. Eksi iki bölü on altı ile toplayacaksınız. dokuz bölü on altıyı e, dokuzdan iki çıkarsa yedi bölü on altı kalır. Cevap Ceyhan. Aferin. Şu an Betül Sena'nın cevabını görüyorum. Sümeyye'nin hepsi doğru. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Elif üç yüz altmış sayfalık kitabın beş bölü on ikisini okuyor. Kitabın tamamı verildiğinde pay ile çarpılır, paydaya bölünür. Ben önce bölme işlemi yapıyorum, işim basitleşsin diye. üç yüz altmışı on ikiye bölerseniz cevap şöyle yapalım, bölü on iki diyelim. Biliyorsunuz üç kere var. O yüzden cevap otuzdur. otuzu da beş ile çarparsanız cevabı yüz elli olarak bulursunuz. Gideceği yolun üç bölü yedisini giden bir otomobil. Bakın güzel bir soru, beşinci soru. Gideceği yolun üç bölü yedisini giden bir otomobilin yüz elli kilometre daha gitseydi. Gideceği yolun dediği için ben yola x dersem üç x bölü yedisini gitmiş. Yola x dedik. Böylece yüz seksen kilometre daha giderse bakın bir otomobilin yüz seksen kilometre yolu kaldığına göre tamamı neymiş? Demek ki kaçtır? Tamamına x demiştik. üç bölü yedisini gittikten sonra yüz seksen daha gitse yolu bitirmiş olacakmış değil mi arkadaşlar? Çünkü yüz seksen kilometre yolu kalmış. Öyleyse üç x bölü yediyi eşitliğin diğer tarafına gönderirsem x eksi üç x bölü yedi eşittir yüz seksen olur. Evet, şimdi arkadaşlar buradan da paydaları eşitlersek yedi x bölü yediden üç x bölü yediyi çıkaracağız.
Yani dört x bölü yedi eşittir yüz seksen olur. Her iki taraf dörde bölünür. Böylece burası ne oldu? on sekizde dört kere var. yirmide beş kere var. kırk beş oldu. Yani x eşittir nedir? kırk beş çarpı yedidir. beş kere yedi otuz beş. dört kere yedi evet yirmi sekiz. Evet yirmi sekiz. beş kere bakın arkadaşlar. Buradan da üçe eklersek üç yüz on beş olarak B'yi buluruz. Geldik altıncı sorumuza. Evet beşi kim? Biri, biri A demiş. Yolun tamamı kaçtır diyor. Betül Sena'cığım yolun tamamını soruyor. Tamam mı? Evet. Şimdi bakalım diğerlerinden cevaplar nasıl geliyor?
Ben B.
Hmm, iyi aferin. B bulanlar da var.
Cevapları
beş D bulan var.
Bunu ben bulmadım.
Arkadaşlar bakın yolun üç x bölü yedisi gitmiş. Hı. Yolun üç x bölü yedisi bitmiş. yüz seksen daha gitse yolun tamamı gidecek. E ben yola x dersem demek ki topladığım zaman yüz seksen ile tamamını bulmuş olurum. Buraya gelelim. İşleminin sonucu nedir diyor. üç x ile beş x'i toplarsak sekiz x. Eksi bir ile eksi dördü toplarsak artı beş. Cevabımız altı A. Bakalım. A, B diyen var. Neden? Bakın arkadaşlar eksi dört ile eksi beşi topluyoruz. üç x ile de beş x'i topluyoruz. Böylece cevabımız ne olur? Çünkü bakın burada bir eksi yok. Yani işaretlere dikkat edin. Evet devam ediyoruz. Az sonra neden böyle yaptınız diye de soracağım tabii. Bakın burada da beşinci sınıfta gördüğünüz dağılma özelliği var. üç x, bakın üç ile x'i çarparsak üç x, eksi beş ile de çarparsak on beş. üçü eksi beşe çarptım. Burada iki x ile çarpıyorum. Artı dört x. Sonra artı dört ile çarpıyorum. Artı sekiz. İkisinin de benzer terim olduğu için toplanır. üç x ile dört x'i toplarım. yedi x. Eksi on beş ile sekizi toplarım. Yani toplanmaz çıkarılır çünkü işaretleri farklı. Eksi yedi olur. Her ikisinde yedi ortak olduğu için yedi parantezine alırsam yedi x'te yedi tane yedi var. Geriye x kalır. Eksi yedide de yedi tane yedi var. Geriye eksi bir kalır. Böylece bu sorumuzun cevabı da nedir? Bursa'dır. Evet. Nerede kalmıştık arkadaşlar?
Bunlar bize gözükmemiş.
Hı?
Bize gözükmemiştir.
Evet, sizde gözükmeyen sorumuzda dağılma özelliği sorusuydu arkadaşlar. Şimdi diğer sorularımızı da süremiz yettiğince çözeceğim. İşlemediğiniz konular. Evet, yedinci soruya kadar işledik. Şimdi sekizinci sorumuza geçelim. Kaçıncı soruda kaldığımızı görmek için. Bakın örüntü konusu biliyorsunuz sabit örüntülerimiz vardı. Burada birinci adım bir. İkinci adım bakın üç artmış dört olmuş. Üçüncü adım üç, yedi. üç artmış, yedi olmuş. Dördüncü adım bakın on bir olması lazım. üç, altı, bakın bir dakika üç artacak, on olacak. üç artı dokuz, on olmuş. Evet, onu çözmedik mi? Onu çözdük diye hatırlıyorum. yüz elli mi bulmuştuk? Evet.
Dördüncü soruyu da A bulun.
Hı. Evet, geldik. Bu sekizinci sorumuz bu arada. O sekiz oldu. yedi aradaydı. Size göre de yedi. Evet arkadaşlar. Burada sayımız üç arttığı için biz kuralımız neydi? Artanla x yazıyoruz. Yani üç n yazarsınız. N diyoruz. üç n. Sonra ilk terimin bir çıkması için buradan eksi iki yazıyoruz.
Hocam soru yanlış.
Kaç sayfa kalmıştır diyor.
Beş.
Pardon, kaç sayfa kalmış diyor. Tamam, o soruyu yeniden çözelim. Bakın beş bölü on ikisini okuyor diyor. Okuduğu sayfayı bulursak arkadaşlar bakalım üç yüz altmış. Tamamı üç yüz altmışmış. Bakın kaç sayfa kal, bitmesine kaç sayfa, geriye kalanı istiyor. Hemen orayı çözelim. üç yüz altmışı on ikiye bölersek otuz kere var. Tamam mı? Bunu da beş ile çarparsak yüz elli. Yani yüz elli sayfayı okumuş. Pardon. E, üç yüz altmıştan da yüz elliyi çıkarırsanız arkadaşlar cevabınız iki yüz on olur. Soru doğru. Öğretmeniniz geriye kalanı bulmamış. <laughs> Evet, aferin gençler. Doğru bulmuşsunuz. Büşra'cığım aferin. Hep böyle dikkatli ol. Örüntüde kuralımız şudur arkadaşlar. Artanla çarparız. Bakın hep üçer üçer artıyor. O yüzden üç n deriz. Sonra birinci terimi bulmak için n eşittir bir dediğinizde yani üç çarpı bir olur bu. Bunun bir çıkması için öyleyse buraya eksi iki eklememiz lazım. üç kere bir üç, iki çıkarırsanız bakın birinci terimde biri yakaladık. Yani bizim buradaki örüntümüzün kuralı üç n eksi ikidir. Bakın n yerine bir dediğinizde bir buluyorsunuz. N yerine iki dediğinizde iki kere üç altı, iki çıkarttığınızda dört buluyorsunuz. N yerine üç dediğinizde yedi, n yerine dört dediğinizde üç kere dört on iki, iki çıkarttınız ve on buldunuz. Yani kuralımız neymiş? üç n eksi iki. Şimdi gelelim ilk ders Talha'ya sorduğumuz soru. Aşağıdaki eşit kollu terazi dengededir diyor. Bakın iki tane kare var. Artı bir tane üçgen var. Bir üçgen. Eşittir. Neye eşitmiş? İki üçgen yazalım. İki üçgen artı kareye eşitmiş. O zaman kareleri bir arada toplayacağız. Üçgenleri bir arada. E, iki kareden, bakın bu diğer tarafa giderse eksi kare olur. İki kareden bir kare çıkarsa kare kalır. Eşittir. İki üçgenden bir üçgen çıkarsa üçgen kalır. Evet, şimdi yerlerine yazarsak diyor ki X kütleli. Bu X kilogrammış. Yani X eşitliği elde ediyoruz değil mi arkadaşlar? Bir kare iki üçgene, iki kare de bir kare. Evet, eşittir. Kuralın denklemi aşağıdakiler.